Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars'la Brawl Pass alacağız. Evet arkadaşlar, Brawl Pass alacağız. Şöyle burada yüz yetmiş tane elmasım var. Ben normalde daha önceden alacaktım Brawl Stars'ı. Ben Brawl Stars diyorum. Brawl Pass'i ama zamanım olmadı. Yani video videolar zamanlar uygun gitmedi. Ona göre de bugün alacağım. Evet, ne diyorduk? Bugün alacağım. Ee, şöyle burada yüz yetmiş taşımız var. E, Cordelius'u Cordelius'u alacağız. Sır sıralamaya kadar kasacağız arkadaşlar. O zaman burada yüz yetmiş beş taşımı Brawl Pass'e veriyorum. Ve Brawl Pass almış bulunmaktayım. Ay ben ne zamandır Brawl Pass almamı bekliyordum ya. O zaman yavaş yavaş şöyle atalım. Aç abi şuradan hepsini. İnanılmaz eğlenceli olacak. Kredileri almıyorum. Çünkü dog alacağım. Dog işte az kalmış. Son altı güne falan geliyor. Onun da videosu olacak. Dünya birincilerine kasacağız inşallah. Şöyle alıyorum, ne var ne yok. Max yapacağız burada Cordelius'u. Yeter tabii. Şöyle şuradan. Yeni sprey sprey inanılmaz güzel ya. Nasip bugüneymiş. Şöyle al abi. altı tane elmasım kaldı. Oha, bayağı az. Şöyle abi al. Ay yanlış kredini aldım. Cordelius en sonunda alacağım. Aa, ilk önce Cordelius'u almalıyım. O zaman Cordelius alıyoruz. Sihirli ormanın bakıcısı ve bekçisi mantarların bayılır. Yabancıları hiç sevmez. Tabii ki ben de sevmem yabancıları. Şimdi git şuradan al hepsini. Ne? Rozet. Al şöyle. Şuradaki rozeti de altın, altın. Altın aşırı varmış. Şurada bir tane rozet. Şurada yine güç puanı. Şurada bir rozet daha var. Şunu da al. Al hepsini. Yine yanlışlıkla şeye bastım. Ne kadar malım ya ben. Çok heyecanlıyım. Ne kadar şimdi almayı bekliyorum. Al hepsini. Siz bunları hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Dırın dırın. Al. Yine yanlışlıkla şey aldım bak. Çok malım. Al şunlarda. Yine rozet, mozet. Bu ne oğlum? Ha, tamam. Son olarak şunları da alıyorum.
Yine gel şuradan şunu al. Bunu da al. Şunu da al. Başka kaldı mı? Gel buraya. Şu şöyle bakıyorum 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 bakıyorum. Evet, başka kalmamış, sadece önde var. Şunu da al. Bayağı bir oldu şu an. Şunu da al. Yine yanlışlıkla şey aldım. Bir şey olmaz. Okey. O zaman arkadaşlar bu kadar. Şöyle geliyoruz. Cordelius'umuz elli birinci karakterim oldu bu arada. Çok güzel. Şöyle Cordelius'umuzu görüyoruz. Bayağı sevdiğim bir karakter kendisi. Şöyle yükseliyoruz on bir seviyeye. Yükselt abi, yükselt abi, yükselt, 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 yükselt. Ve on bir seviye Cordelius'umuz hayırlı olsun. Şuradan alacağım, alıyorum. Bildiklerimi alacağım. Bunlar sanıyorum ben. Sadece bunu biliyorum. Cordelius süper özelliğini kullandığı. Ha tamam bu. Cordelius iki mantarla otuz daha fazla hasar alır. Hasar verir yani, hasar alır yani. Kalkan alacağım. Ya, alamıyor muyum? Altın alayım şuradan kadar. Kanka altın ver bana. Tamamdır. Her şeyimi harcadım. Dogu da Dogu ben max yapamayacağım o zaman. Ay Allah kahretsin. Aa, altın yok mu bir tane? Şuradakileri al. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Yalnız heyecanlıyım, ilk kez oynayacağım. Al şuradakilerin hepsini daha artık böyle birikmesin arkadaşlar boş boşuna. Tamam gel şuradan. Yok istemiyorum. Gel şuradan şöyle. Bunu da alıyoruz. Ben kaçıncı max karakterim abi? Bayağı bir karakteri max yaptık. Şimdi bakın kaç max en az kupa süper yakın seviye. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Neredeyse yedi falan. Evet ve on bir seviye Cordelius'umuz ile bir maç giriyorum. Sıralamaya kasacağım Cordelius'u. Türkiye birincisi olmaya çalışacağım. Evet öyle. İlk maçımıza girdik. Şöyle. Hadi bakalım abi. Tabii kesinlikle bunlar bot olur. Abi Cordelius'un vuruşuna bak, çok güzel. Ha, emojlerini almadım. Alırız onu da. Al kanka. Alayım ben seni. Ya benim kendi kendime telefon şarj oluyor. Şimdi bakınca Cordelius'u sıralamaya kasacağız. Onun TikTok ben atacağım size. Al kanka. Bunu da al. Gel buraya.
Kaçmayın. Kötü maç atacağım sizinle. Çok istediğim şeydi bu arkadaşlar bu arada Cordelius almak. Yani bunu daha sezon geldiğinden beri istiyorum da. Video halinde yapacaktım ben bunu. Şimdi yapıyorum zaten. Evet ha. Arkadaşlar Cordelius gölge aleminde bayağı güçlü ya. Seni de al. Alamadım. Nasıl alamam? Al bakayım. Tamam şöyle aldık abi. Bu video sizden Cordelius'un şerefine bayağı bir like bekliyorum. Aa, on beş savaş kazanan görevimiz varmış. Evet. Dediğim gibi sıralamaya kasacağım. Ona da işte bayağı bir like bekliyorum. Neyse şöyle oynayalım. Abi Cordelius arkadaşlar sadece size göre, bak size göre diyorum, bana göre hayır. Cordelius güzel karakter değil mi yani? Kanka gelsene, ne uğraştırıyorsun beni ya. İşçi falan almayacağım. Çünkü herkes bot oluyor. Kanka ben bunu niye savaş ettiremiyorum? Abi ne kaçıyorsun? Menzili azıcık kısaymış. Azıcık uzun olsa iyiymiş yani. Kanka başka adam yok mu? Gel kankacığım. Ben ultimi niye bastım ki şüphem yok. Şurada adam falan yok. Çemberi güzel olmuş ama Cordelius'un. Ben de kankacığım. Tamamdır. Belki olmasını bir alayım. Yine alamadım abi. Hiç karakteri alamıyorum. Evet arkadaşlar ben iki üç maç atıp geldim böyle. Şöyle bir maçımızı daha girelim. Maçımıza girdik. Tamamdır. Şu an arkadaşlar yani şu an bence en güçlü karakter Cordelius. Yani her sezon zaten böyle oluyor. Daha karakter biraz daha R T'nin zamanında en güçlü karakter R T gibi yani R T tam. Bu sefer de bize en güçlü karakter yani Cordelius. Bence arkadaşlar Cordelius'a nerf gelecek. Uzun zaman oynayacak. Şart şart bir şekilde. Ya bu kadar hayda. Cordelius'un burada hilesi var bir tane. İşte bir tane takım arkadaşı alıyorsun oyunda. Onunla şey gidiyorsun. Gölge alemine gidiyorsun. Orada sona kadar dayanabiliyorsun yani. Ben öyle Türkiye birincisi olacağım. Yani çok kupalarda.
İşte öyle öyle kasacağız. Dediğim gibi Türkiye birincisi olacağım vallahi yani. Amacım var benim. O kadar kupa olacağız. Öl kanka. Oğlum öl, beni uğraştırma ya. Gel kanka, gel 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 gel. Hayda. Yok abi, ben kolektif oynayamıyorum. Ya menzil çok kısa. Ölecektim. O kim orada var? Poco. Öl Poco. Ha, Poco ölsene. Aksesuarı güçlü. Yani, yani neredeyse yüz yüklü şehrin bile alabilir. Aksesuarıyla. Yani düşünsene yani pusuyor solda. Kaç kişi olursa olsun bir şeyle gelsin alır onu bak. Öl, öl. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Ee, ben de Cordelius inanılmaz güzel bir karakter. Ben bayağı beğendim. Şöyle bir şansına. Bence arkadaşlar Cordelius bayağı güçlü bir karakter dediğim kadarıyla. Bence her karakterin üstüne kadar gelebilir. Ben bu arada ikinci Brawl Pass alıyorum oyunda. Bu video sizin like bekliyorum. Cordelius'u almanın şerefine. Bence de bekliyorum ki bayağı bir like atacaksınız. Cordelius Türkiye sıralamasında başka bir videoda atacağım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Bay bay, hoşça kalın. Cordelius. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bay bay, hoşça kalın.